Çocuklar ne yapıyorsunuz burada ya? Biz sizi arıyoruz teminden beri. Efendim anneciğim.
Bir şey gördüm.
Ne gördün oğlum? Ne oldu?
Yeşil bir şey var sanki şurada.
Yeşil bir şey mi var? Oğlum siz nerelere gittiniz ya? Nereden ne gördünüz?
Yeşil bir şey var. Yeşil bir şey var.
Ya çocuklar çok mu uzaklaştınız ormandan ya? Nerede vardı anneciğim? Gel gidelim bakalım.
Şirek olabilir mi acaba?
Çirek mi? Ormanda olabilir. Evet. Evi mi var ki acaba? Gelin bakalım hadi yürüyün yürüyün. Gelin bakalım. Çabuk geçin anneciğim. Siz bana yeri gösterin. Ben gideyim bir çekelim onu bakalım ya. Eyvah eyvah çocuklar gerçekten de Shrek mi varmış burada ya?
Evet, ne yapacağız biz şimdi?
Ne yapacağız ya bilmiyorum ki. Aa, Shrek yanınıza geldi. Yağız yanına geldi senin. Kaç Yağız kaç kaç.
Aa, siz kaçın buradan ya. Benim niye burama geldiniz? Benim evim burada. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz de buraya gezmeye geldik.
Hayır, burası benim evim. Lütfen gider misiniz? Buradan geçiş yok. Bak sakın buradan bu tarafa geçmeyin.
Tamam mı?
Bana ne, geçeriz.
Hayır, geçemezsiniz. Hayır, geçemezsiniz dedim. Ya sen kimsin ya turuncu kafa, sen ne yapıyorsun burada ya? Ya sizi uyarıyorum bak, bu tarafa geçmek yok, tamam mı? Ya kim attı bana o taşı?
Hii, Alya Doğa çok kızdı teyzeciğim. Niye attı da şimdi gelecek üstümüze üstümüze ya. Shrek araba geliyor, kenara kaç.
Kaçtım kaçtım. Emir bana bağırma bak, bir araba geliyor, atlayın sakın bak ya.
Sizi gidiler sizi, bir daha buraya gelirseniz bak sizi evime kapatırım, yakalarım. Ay kaçıyorum, bunlar bana ne yapıyor ya, kaçıyorum. Kaçın kaçın ya, ben şimdi sizi ne yapacağım? Size tuzak kurayım da görün siz şimdi. Hii, Alya seni yakalarsam var ya göreceksiniz siz şimdi.
Şey yapamam.
Şimdi siz görürsünüz bakalım, şimdi kimse de kalmadı. Ha ha ha. Kaçın çocuklar kaçın, geliyor, kaç kaç geliyor. Ay Şirek tamam özür dileriz, git sen evine artık ya. Bir daha olursa var ya bak sizi evime kapatırım. Hapishanem var benim. Tamam Şirek'cim hadi git sen. Hadi bakalım.
Marketten de Emir'in istediği abur cuburları aldım. Çitos aldım, jelibon aldım ama Emir nerede acaba? Emir'i çağıralım. Emir, anneciğim neredesin? Çocuk odasında mısın? Emir gel gel anneciğim, ne yapıyorsun? Marketten abini bıraktım okula, bak sana neler neler aldım. Çok güzel abur cuburlar aldım. Ama bekle bekle, getir getir, bir şey diyeceğim, getir. Acele etmesene. Emir gel bak bir şey diyeceğim. Bu abur cuburu bir tane jelibon aldım. Bir tane de çitos aldım. Ama bunları bir gün birini yiyeceksin, bir gün birini yiyeceksin. Ama hepsini birden bitirmek yok, tamam mı anneciğim? Bak burada bir sürü zaten jelibonlar var. İçinden birer tane birer tane her gün yiyeceksin, tamam mı?
Oh no!
Hayır, sabah bir tane, akşam bir tane, iki tane tamam.
İki tane, üç tane.
Tamam, iki tane olabilir ama başka yemek yok, tamam mı bak?
Üç tane.
Zararlı anneciğim.
Ya üç tane.
Abur cubur aldım ama o kadar hepsini yiyemezsin. Her gün azar azar yiyeceğiz, tamam mı?
Yem ye.
Yoksa bir daha almam ama bak.
Ya
İyi hadi bakalım bak.
Ben payam da.
Dur bunları kaldıralım. Bir tane abur cubur alabilirsin içinden. Bir tane alabilirsin jelibon. Al bir tane anneciğim içinden. Bir tanecik al. Bir tane, bir tane. Bir tane aç içini. He, bir tane al. Ne yapıyorsun öyle ya? Şaşkın çocuğum benim. Neler yapıyorsun öyle? Al anneciğim bir tane. Tamam. Yeter yeter. Hayır, bir tane yeter.
Ya ben bilmem almayacaktım.
Ne renk alacaksın?
Karpuzu alacağım ben.
Tamam hadi al karpuzluyu da. Karpuzlu yok mu? Kalmamış mı yoksa? Aa, kalmamış galiba.
Tamam.
Ya da şey ya, kalmamış oğlum. İçinde belki karpuzlu değildir. Bakayım neyliymiş bunlar.
Karpuzu.
Tamam hadi yürü bakalım. Bunu da böyle kapatayım.
Bir tane daha yiyeyim mi?
Ha, bir tane yeter. Bunları buraya koyuyorum. Sen ver bana onu.
Eti toş.
Çitosu sonra artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü şeker yedin. Şeker yiyorsan Çitosu da akşama yiyeceksin. Hepsini tek tek. Hadi ben gidiyorum şimdi. İşlerimi halledeyim. Sen de oyuncaklarını güzel güzel oyna, tamam mı anneciğim? Ama bak sakın abur cuburları ellemek yok. Tamam, çünkü bir tane yedin, hakkını kullandın.
Uh-oh.
Ben gidiyorum şimdi.
Ben hepsini yiyeceğim. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaç, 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 kaç. Nereye kaçacağım? Bakayım, bakayım. Niye saklayacağım bunu? Saklayacağım, nereye saklayacağım? Buldum, kapının arkasına saklayacağım. Sakladım. Şimdi çit aşağıya gidiyorum. Geliyorum. Gidiyorum. Gözüm güzel, güzel güzel. Alayım bari. Annem neredesin buraya? Ama ikisini buraya saklayayım. Bakayım buraya bunu da. Annem gelmenin hepsini yiyeyim bari. Bir tane bundan alayım şimdi. Annem burada hiç beni görmez. Yiyeyim bari. Bir tane alayım buradan. Şöyle gidiyor, kapatıyorum. Şimdi bir açtım. Yiyorum. Yiyeceğim. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Şimdi güzel gidiyorum.
Emir'den hiç ses çıkmıyor. Acaba nerede ki? Ben işlerimi bitirdim. Emir hiç görünmüyor ortalıkta. Emir, neredesin anneciğim? Aa, mutfakta yok. Acaba nerede olabilir? Nerede olabilir? Aa, bu poşet neden boş? Bakayım. Olamaz. Abur cuburlar yok. Seni gidi yaramaz Emir. Almış bütün abur cuburları. Ben ona demiştim o kadar hepsini alma diye. Nerede acaba? Kesin saklandı. Şimdi bulacağım seni. Emir nereye saklandın bakayım? Yoksa buraya mı saklandın yine? Bakayım. Aa, burada yok. Acaba nerede bu Emir? Kesin saklandı benden. Oğlum ben sana abur cuburları fazla yeme demedim mi? Meyve yiyecektik anneciğim ya. Aa, bir ses geliyor.
Burada balondan köpekleri burada olduğuna göre Emir'in sesi de buradan geliyor.
Yedim. Yedim.
Bakayım. Aa! Seni gidi küçük yaramaz.
Bir tane yedim bundan. Bir tane de bundan yedim.
Oğlum ben sana onları yemeyeceğim.
Akşama bir tane daha bundan yiyeceğim.
Ama anneciğim onlar o kadar zararlı, meyve saatimizde ama meyve yiyecektik ya. Ver onları bana çabuk, meyve getiriyorum.
Gel. Getir meyve. Getir meyveyi ben yiyeyim.
Tamam bunları bana ver bakayım. Çabuk çabuk çabuk. Hayır bana ver, meyve vereceğim sana. Hayır onlar zararlı o kadar. Ben sana ne dedim?
Çilek.
Alıyorum ama günde bir tane.
Çilek var mı? Çilek var mı?
Çilek de var, muz da var, elma da var, mandalina da var. Getir anneciğim sen, aferin akıllı olma.
Çilek hocam. Çilek.
Getir anneciğim sen bunları da.
Bunu vermem.
Onu da ver, onu da ver, olmaz. Meyve yiyeceğiz, meyve saati.
Bunu çok sevdim.
Onu da akşama yeriz abi gelince. Hadi ver. Bak nereye koyuyor ya yaramaz çocuk seni. Ya Emir'cim ne yapıyorsun? Neyse neyse alayım ben hemen bunları buradan da kaçayım kaçayım. Alayım, ver bakayım onu da bana. Onu da ver. Hayır onu da ver. Ay alamadım ya. Elim hepsi sığmadı. Aa, hepsi düştü.
Ya hayır. Ya ne yapıyorsun ya?
Ne yaptın oğlum? Hepsini dağıttın anneciğim ya.
Bunlar toplayacağım.
Tüh eyvah eyvah ne yaptın annem?
Ben bir tane yedim.
Topla. Bak poşetini de oraya atmış ya. Şaşkın çocuğum benim.
Ben yedim.
Ver onları çöpe atalım. Getir ben sana meyve getireceğim. Sen onları toplayıp koy, ben de sana meyve getireyim. Hadi bakalım onu da bana getir ama, tamam mı? Meyveler getireceğim.
Canım çok sıkıldı.
Teyzeciğim canım mı sıkıldı? Aa Yeliz. Ali Doğan'ın canı sıkılmış. Ne yapsak ki acaba? Burada hamburger setleri var. Onlarla oynayın teyzeciğim.
Hayır, onlar canımı çok sıkıyor.
<gasps> Ne oldu öyle?
Işık açıp kapanıyor.
Işık açıp kapanıyor. Açık. Şu an açık. Aa Ali Doğan açık teyzeciğim ya, biz yanlış anladık herhalde. Baksana kimse kapat. Yok ya yok yok, baksana açık ya, biz yanlış hayal mi görüyoruz, ne yapıyoruz biz?
Teyze, teyze.
Efendim teyzeciğim? Ne var orada teyzeciğim?
Teyze oraya bakıp.
Ay bu ne? Allah'ım bu ne? Ay bu ne böyle, mumya geldi evimize. Kaçın eyvah eyvah. Eyvah eyvah yandık. Ay mumya geldi. Mumya sen bizim evimize geldin. Dur dur dur. Mumya. Ay olamaz. Çıkın çıkın.
Elektrikler kesildi galiba.
Elektrikler kesildi. Ay mumya geri geldi, olamaz. Ya yandık eyvah eyvah. Evimize kim gelmiş? Ali Doğan kaç teyzeciğim. Mumya gelmiş evimize. Olamaz. Mumya evimize gelmiş. Kaçın çocuklar. Kaçın kaçın kaçın. Takip ediyorum. Dur girin buraya girin çabuk çabuk. Çabuk kapıyı da kapatın. Kapıyı da kapatın. Çabuk kapıyı kapatın. Ay. Ay dur dur. Aa, kapıyı zorluyor Ali Doğan, ne yapacağız? Çok zorluyor. Aç. Tutamıyorum kapıyı. Dur. Tamam mumya sen bizden ne istiyorsun? Aa, mumyanın giysileri dökülmeye başladı.
Hı?
Ne oluyor bu mumyaya?
Bu insan mı?
İnsan mı? Bu mu? Tabii canım bir zamanlar insandı, şimdi mumyaya. Aa!
Ya
Emir! Emir sen miydin o? Anneciğim aklımızı aldın annem ya. Ne yapıyorsun sen böyle? Eyvah eyvah.
ben yanlışlıkla dövmüştüm.
Oğlum ne yapıyorsun? Aa, kendini mumya yapmış bak görüyor musun? Bizi korkuttu şaşkın çocuğum ya. Ay açıldı, her yer açıldı. Allah, bütün peçetelerim de gitti. Eyvah eyvah. Emir anneciğim seni kim yaptı böyle mumyayı ya? Hay Allah.
Biz yapmıştık.
Nasıl sen mi yaptın Yeliz?
Evet teyzeciğim.
Aşk olsun ya.
Sizi kandırdık, şakaladık.
Bak hala daha görüyor musun?
Anne nerede?
Kışkırtma başlatıyorum. Şimdi sıra sizde.
Sen görürsün teyze bakalım bize yaptı.
Sizi döverim.
Pes
Alya da görüyor musun bak anneni Emir'le bir olmuş bizi korkuttu ya.
Evet.
Aklımızı çıkardı.
Teyze, teyze biz de bunlara şaka yapalım.
Tamam siz görürsünüz. Bir dahaki seferde biz sizi şakalayacağız.
Şakaladık.
Korkunç şaka yaptılar Alya da bize. Aa, mahvettiler her yeri. Ay yandım. Yeliz sen bu şakayı yaptın, sen toplayacaksın burası. Ceza sana, tamam mı? Hadi bakalım şimdi cezanı çek. Nasıl bizi korkuttun? Topla bunları da göstereyim. Ay. Toplayın dedim, daha çok dağıttılar ya. Ay ne oldu her yer? Eyvah eyvah yandık.
Kar yağıyor.
<laughs> Kar yağıyor döndürdüler ya.
İşte biz.
Sen görürsün teyzoş, görürsün.
Evet.
Alya Doğa teyzeciğim bir gün biz de annene şakalayalım, tamam mı?
Ben kaçar.
Kaçma, gel buraya çabuk, gel gel gel. Seni gidi şaşkınlar sizi.